Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bir türlü evde açılış yapamıyorum arkadaşlar. Şimdi yine dışarıya çıktık. Biraz telaşlı bir çıkmak oldu. Yusuf Selim'i yanıma aldım. Bugün kuzenime geçmiş olsuna gidiyoruz. Sizlere yaptığım hediyeleri de aslında çok göstermek isterdim ama evde bir türlü vakit bulamadım. İnşallah şimdi arabaya koyarken göstereyim sizlere de. Şöyle. Yani şimdi geçmiş olsuna giderken de ne alınır bilemedim <laughs> ama yine de böyle elimde boş gitmek istemedim. Yusuf Selim yaşlarında bir oğlu var kuzenimin. O yüzden hem ona da dedim küçük bir şey hazırlayayım. Öyle bir çıktık. Şimdi arabaya gidiyoruz. Arabaya gidelim, sizlere hediyelerimi göstereyim. Arkadaşlar, şu üzerimdeki hırkam var ya, inanın araba sürerken bunun kadar hiçbir şey bu kadar rahat ettirmiyor.
Arkadaşlar.
Ve şu an bu havalarda böyle çok kalın ceket giymeniz lazım. Yani hem beni rahat ettiriyor hem sıcak tutuyor, anlatamam size. Telefonum çalıyor, sanırım annem arıyor. Durun hediyeleri de göstereyim sizlere. Mehmet Ali yerleştiriyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir tane tepsi aldım. Üstünü çikolatalarla süsledim. Bir de şurada oğul Barlasa Meloş'un oğluna bir hediye hazırladım. Onu size göstermeyi unuttum. Belki orada gösteririm. Bir de şöyle bir tabağın içinde kurabiyelerim var. Mehmet Ali kurabiyeler ters dönmüş. <laughs> Gördün mü? Tarçınlı güzel bir kurabiye yaptım arkadaşlar. Bayağı da iyi oldu. Yani evin içi tamamen tarçın kokuyor dünden beri. Hadi arkana yaslan, seni bağlayayım ben. Dankeschön. Telefonda olsun gözün. Ne olur ne olmaz bir yol falan soracak olurum. Arkadaşlar Pasing'e gidiyoruz. Bak bu tarafta bir yer deyin anında giderim. Ama bu sefer Münih'in öbür ucuna gideceğim ve çok gerginim. <laughs> İnşallah bir sıkıntı olmadan gideriz. Size oradan haber veririm yani. Haydi bakalım yola çıkıyoruz.
Nach 200 Metern im Kreisverkehr zweite Ausfahrt, Hermine von Perestraße nehmen.
Kız arkandaki vallahi vuracak.
Evet, <laughs> arkamdaki çıldırdı oldu. Keşke üstümüzden uçup geçebilse. Kreisverkehr diyor. Burada Kreisverkehr. Şu ön tarafta. Ha tamam. Şimdiden sonrasını bildim. <laughs> Gerçi sen bir kere geldin. Biz bir de bir kere babamla geldik buraya. Bence buradaki evler çok elit kısım gibi sanki. Bir de Aldi'leri, Edeka, Rossmann her şey var.
Anne.
Efendim canım.
Bu jetzt gitmeyiz.
Yok, biz links gitmeyeceğiz.
Oh.
Daha değil yani, birazdan. Kreisverkehr geliyor.
Oh.
Hı hı. Şimdi. İnşallah arkamızdaki de hayır, onun da yolu bizimle aynı herhalde. Arkamızdan bir gitsin dedikçe.
Nach 500 Metern erreichst du das Ziel.
Ben tükenme.
Aha, teker satıyorlar galiba burada.
Yok.
Evet, buradan sonrasını zaten hatırlıyoruz.
Çoğu yer bitmemişti bak, bitmiş.
Aynen. Bak şu alt taraflar falan açılmış. Biz şimdi buradan bir yerden park yeri arayalım.
Ama ta önde değil mi? Biz şuralara durduyduk.
Ta ön tarafta da. Aynen, şurası boş. Buyurun.
Hangi evleriydi?
Şu arka taraftan giriyorduk.
Biz çünkü çok uzağa park etmiştik.
<laughs> Evet. Bak biz şuraya park edersek şu anda rahat edebiliriz.
Bence biraz daha gitme.
Hadi bir git.
Her yerde var.
Dur dur, şu bir gitsin de. Yeni tepemize <laughs> çıkacak, az kaldı. Huu. Uhu. Ay ay. Ha, daha buranın şurası var ya.
Evet işte onu diyorum.
Ha, evet, geçen sefer de çok yürümüştük.
Şu soğukta.
Du hast das Ziel erreicht.
<laughs> Teşekkür ederim Clara'cığım. Evet. Zurnanın zırt dediği yere gelmiş bulunuyoruz. Şu adamın durduğu bir yer.
Şu arada şuraya bak. Şunun arkası bak minibüsün.
Dur bakalım. Ah, evet buralar. Şura Einfahrt mı acaba? Ay, hem de otobüs durağından geçebiliriz şöyle.
Şura değil.
Dönelim. Şu ikisinin arasında durursak herhalde bolcana da.
Ya. Tam da zaten şura.
Aynen aynen orası. Şu aradan gireceğiz.
Anne. Gazı girmeyeceğiz mi?
Canım. <laughs> Yok annem.
Ne diyor?
Garaja girmeyeceğiz mi diyor. Her yerde de garaja girilmez yani. Olmadı.
Bizim değil oğlum burası. Meloş teyzenin evi. Garajına nasıl girelim?
Hayır. Atın. Hayır, atın.
Altın mı?
Evet.
Evet, burayı her yere altın yapmışlar. Sen geliyorsun diye olabilir.
Abusu şey. Atı yapıyor.
Bir kontrol et anne sen de. Ona göre ya düzeltelim ya duralım.
Bence tam.
Bence de bana da tam gibi geldi ama.
Tam tam.
Evet, ekipçek gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bu kadar gerilmeye değmeyecek bir yolmuş. Aslanım. Annem Barlas'ın odası ne kadar güzel ama senin şıklığın bugün. Oh, ne kadar güzel arabaları var Barlas'ın oğlum.
Anne, bu kıyada bize de var.
Efendim. Legolar var. Ama onları sanırım Barlas kimse oynasın istemiyor. Senin de Lego arabaların bozulunca çok üzülüyorsun ya oğlum. Onun için sanırım.
Baba,
Arkadaşlar buralar yine bildiğiniz gibi en son geldiğimizde de sizlere göstermiştim.
baba, baba, duysana, sana, duysana
İnanılmaz güzel. Oh, Mercedes. Duruyorum.
ve
Aman Allah'ım. Aa! Ay ne kadar hoş.
anne, ben bunları
Canım. Onları indiremeyiz canım. Onlar Barlas'ın en sevdiği oyuncaklarıymış Yusuf Selim.
çok istiyorum.
<laughs> Ben sana suyunu getireyim. Bak Barlas'ın şişesini görünce aklıma geldi. Sana su şişeni getireyim mi? Ay bak ne kadar güzel resimler boyamış Barlas.
Ben de bu sende istiyorum.
Bir tane bak geri koyayım. Olur mu?
Bu şey.
Yeşil olan. Ha onu dur, onu şey yapamam. <gasps> Ama yani Barlas da bunları ne kadar güzel yapmış. Şimdi geri yerine kaldırayım, olur mu?
Ve anne, bu
Efendim. Yeşil olana boyum yetmiyor.
ah lütfen.
<laughs> Ama boyum yetmiyor. Ne yapabilirim?
Ben
Sen bir hopla.
bir sabini
<laughs> Sürebilirsin onu.
yok bu sabini onu
Ha soracaksın. Dur bakayım ben bir daha bir deneyeyim oraya. Neyse Lego değilmiş o. Evet, içeride sohbet çok koyu. Ben de Yusuf Selim'e bir bakıp geleyim dedim. Barlas Kindergarten'daymış. O yüzden bugün göremedik ama olsun. Yusuf Selim gayet mutlu. Arkadaşlar eve geldik. <laughs> Fritözümüzü birisi satın almaya gelmiş. Mehmet Ali de onu bekliyor şu anda. Mehmet Ali, arkamdaki araba ne yapıyor?
Et getirdi.
Ha. Yüklü şey diyorsun ha?
Öyle arkadaşlar, eve geldik. Trafik yoğundu. Giderken de gelirken de trafik epey bir yoğundu. Ama bayağı güzel geldik.
Neyse hadi sen park et istersen.
Tamam. Şimdi eve geldik. Bugün inşallah arabamızı alacağız. Umarım.
Yok.
Yani akşama da annemlerin arabasını teslim ederiz diye düşünüyorum. Bakacağız. Hifa'ya bugün bubble tea sözüm var. Şimdi o bizimle gezmeye de gelmedi. Onu bubble tea içmeye götüreceğim Yusuf Selim'le ikisini. Bir de kitap siparişi vermiştim kendime. Onlar gelmişler. Onları almaya gitmem gerekiyor Rima Kaden'e. Ama onları arabamıza aldıktan sonra yapacağız inşallah. Bakalım. Öyle yani.
Anne.
Efendim, Mehmet Ali hala arkada bekliyor. Onu göremiyorsunuz galiba. Efendim oğlum.
Ben kitap ayabilirim.
Sen ne kitabı istiyorsun küçük?
Bir futbol kitabı.
Fußball kitabı neymiş? Neyse, telefonumu koyamadım arkadaşlar. Şöyle arabamı bir hemen
Arkaya.
park edelim. Efendim.
Slip'i versene varsa.
Slipi burada yok Mehmet Ali. Aber ich hab Feuchttuch.
Alayım.
Çantamda. Öbür taraftan gelsene.
Hani Feuchttuch?
İçinde olması lazım. Çantamın.
Yok kız.
İçindeydi en son.
Baba,
Değil gülüm. Neyse.
Neyse, bulamadıysan tamam.
Tamam, başka zaman. Hadi bay bay.
Hadi bye bye. Arkadaşlar ilk günler biraz zorlanmıştım. Ay şimdi yüksek arabaya alışınca insan ingin arabaya binince böyle bir şey oluyor. Böyle bir değişik oluyor sürme şeyi. Sanki böyle arabanın önünü kestiremiyorsunuz gibi. Ama şimdi bir iki gündür kullanınca da inanın o kadar mı rahat geliyor. Hele bugün bir de uzun yol sürdük. Annemgilin bundan önce aynı bu model bir BMW'leri daha vardı. O biraz daha zor geliyordu bana sürmesi. Ama şu anda baya baya bu hissede alışabilirim <laughs> galiba. Bakalım. Neyse haydi park edeyim, çıkalım yukarıya. Tamam. Arkadaşlar çıkıyoruz biz şimdi. Hifa'yı da aldık, dışarıya gideceğiz. Mehmet Ali'yi bizim arabanın oraya bırakıp oradan da annemlerin o tarafa geçeceğiz. O arada da belki çocuklara hemen bir bubble tea alırım. Şunu almıştım.
Umarım adresim falan yazmıyordu <laughs> şimdi burada. Neyse şurayı kapatayım arkadaşlar. Şundan aldım arkadaşlar. Ay bunu biraz sonra beraber deneyelim. Yani o kadar merak ediyorum ki araba için aldım. Çantası falan da içindeymiş. Umarım öyledir. Aa evet, bakın çantası da burada. Ve alet de şöyle bir şey. Bunun birazdan çekim gücünü deneyelim. Hep beraber hemen bir kahve yapıp çıkıyoruz. Mehmet Ali de postaneye gitti. Postalarımız vardı. Onları vermeye. Ondan sonra da inşallah arabaya doğru gideceğiz. Araba hazır olmak üzereymiş demin Mehmet Ali aradığında. Biraz işi var demişti abi. Onun için şimdi geri gideceğiz. Durun hemen ben bir kendime kahve koyayım. Şöyle. Bu arada sevgili Gülsüm abla, Meloş'un annesi. Ya Allah'ım ya Rabbim, kuşburnu ve acı sos yapmış. Ta Türkiye'den getirmiş. Meloş arkadaşlar bizim akrabamız, biraz uzak bir akrabalık. Yani çok uzak da değil ama yani kendileri İstanbul'da yaşadıkları için biz çok böyle sık görüşmediğimiz bir akrabamız. Buraya üniversite okumaya geldi. O zaman hemen yurt çıkmadığı için biraz annemlerde kaldı. Yani yaklaşık bir yarım sene kadar falan beraber annemlerde kaldık. Benim için bir kardeşten, kız kardeşten farksız. Hatta Mehmet aradığı zaman der yani bizim bacı ne yapıyormuş diye. Yani bizim için Meloş bir kız kardeş arkadaşlar. Şimdi annesi Türkiye'den geldi. Biraz rahatsızlandı kendisi. Hem de çocuğu var. Yusuf Selim'le yaşıt Barlas. Birkaç defa zaten Meloş'u da göstermiştim sizlere. Onlardaydık bugün. Geçmiş olsuna sağ olsun Gülsüm abla bize, annemle bana kuşburnu reçeli ve acı sos gönderdi. Şimdi bunların acı sosu kuşburnundan birini kendime bırakacağım. Acı sosla kuşburnunun birini anneme götüreceğim. Arabanın arkasına zaten de anneme vermem gereken bir iki şey var. Yusuf Selim şişeni alalım mı oğlum, su şişeni?
Evet.
Tamam. Öyle arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Hifa da hazırlandı. Şu ev terliklerimi çıkartayım. Dışarısı buz. Yani. Haydi bakalım çıkıyoruz arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar sonunda arabamızın içerisinden sizlere merhaba diyebiliyorum. Arkadaşlar bir şey emanetse, annenizin babanızın malı bile olsa insan böyle bir tedirgin oluyor yani. Gerçekten Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin. İnsan bir kendini böyle kötü hissediyor. Bir tedirgin oluyor. Bir şey olur mu eder mi diye böyle bir sürekli bir şey içerisindesiniz. Yani Allah annemden babamdan da razı olsun. Gerçekten onlar olmasalardı şimdi Hifa camiden alınacak. Hadi burada yakınlarımızdaki işleri halledebilirdik. Ama şimdi Hifa alınacak, bir sürü şey, şu bu alışveriş oluyor ister istemez. Onları nasıl halledecektik? Allah onlardan da razı olsun.
Yani şimdi kendi arabamızı aldık çok şükür. Arabamız mis gibi olmuş <laughs> arkadaşlar. Yarın bir siler süpürür temizleriz. Oh mis. Yarın sabah Mehmet Ali ile Hifa dışarıya çıkacaklar. Bakalım belki Mehmet Ali'nin daha bir kere süpürge tutmuşluğu yok bu araba geldi geleli ama <laughs> bakalım belki yarın bir sürpriz yapabilir. Şimdi çok acıktık. Hemen eve gidiyoruz. Annemlerin arabasını teslim ettik çok şükür. Şimdi eve gidip hemen yemek hazırlayacağız. Demin Rima kadındaki Asya Markt'tan Hifa ile Yusuf Selim'e şu paketlerin içerisinde Çin makarnaları oluyor ya, onlardan aldık. Onlar onu yemenin hayalini kuruyorlar. Dünden yemeğim vardı. Kremalı, tavuklu şey yapmıştım, sebze yapmıştım.
Papa, Papa, Mama, okumuş.
Yanına pilav, pirinç haşlamıştım.
Das ist hinten oğlum.
No.
Onları ısıtacağım arkadaşlar. Ondan sonra hemen bir hızlıca yemeğimizi yiyelim. Yani acıktık bayağı. Şimdi bir gidelim bakalım. Arkadaşlar evimize geldik. Hemen dünden yaptığım yemekleri sizlerle paylaşayım. Şöyle kremalı, içinde patates var, tavuk var, ondan sonra soğan ve havuç, brokoli, karnabahar, böyle buzluktan hazır paketler almıştım, sebze paketleri. Onunla beraber şöyle güzel bir yemek yaptım. Tadı da bayağı iyiydi. Bugüne de bu kadar kaldı. Şurada haşladığım pirincim var. Ondan sonra şurada da şöyle güzel bir sebze çorbam var arkadaşlar. Şimdi bunlar ısınıyor. Burada çocukların kendilerine aldıkları makarnaları var. Yani her zaman değil ama arada sırada böyle izin veriyoruz. İkisi de birer tane. Şimdi Hifa gelip kendi heves etti. Bunun sularını kendisi koyacak. Biz de gelin o arada süpürgemize bir bakalım. Evet, yemeklerimiz ısınana kadar arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir çalıştırdım, bir baktım. Mehmet Ali ile şöyle bir fiyat performans karşılaştırması yaptık. Şöyle bir çantası var. Ondan sonra içerisinden şöyle bir ağzı çıktı arkadaşlar. Sonra böyle dar yerleri süpürmek için şöyle bir ağzı çıkıyor. Doldurmak için kablomuz var içerisinde. Böyle üfürüyormuş da, yani balon falan şişirmek istediğinizde bunu kullanabiliyorsunuz. İşte dediğim gibi şöyle çeşitli çeşitli ağızları da çıktı içerisinden. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. Yani böyle biraz böyle çok şey değil, şiddetli değil arkadaşlar ama Yani arkadaşlar derecesini yükseltebiliyorsunuz. En yükseğine çıkarttığınızda çekim gücü baya baya kuvvetli. O yüzden de fiyat <laughs> performans olarak biz beğendik. Önce ilk ayarında sandım. Mehmet Ali dedim yok bu yetmez bize, bunu geri gönderelim. Sonra bir baktık işte orasını burasını <laughs> oynadık. Sonra derecelerin yükseltilebildiğini fark ettik. Yani umarım aküsü de uzun tutuyordur. Şurada alt tarafından dolduruyorsunuz. Yani bunu çantasının içerisine koyacağım. Bütün aletleriyle beraber bu arabada duracak arkadaşlar. Bir ihtiyacımız falan olduğunda arabada da doldurabiliyoruz. Yani şöyle çantasıyla beraber biz beğendik. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, 33 euro kadar bir para ödemiştik biz buna. Yani umarım biraz deneyeceğim şimdi bir hafta falan. Aküsü de güzel tutuyorsa bence bunun gideri var. Yani şimdi şöyle bu ağızlarını falan da hepsini bir şeye koyayım, torbaya koyayım. Böyle içinde dağınık dağınık durmasın. Ne zamandır diyordum bunu bir alalım alalım diye, sonunda almış olduk. Şöyle yedek bir tane de filtresi geliyor içerisinden. Şöyle kullanma kılavuzu da var. Böyle. Yani çantasının olup her şeyinin bir yanda olması da çok iyi. Bunu şimdi arabaya götüreceğim arkadaşlar ben. Evet, yemeklerimiz de hazır. Hemen soframızı kurup yemeğe oturalım. Arkada herkes sofra kuruyor arkadaşlar. Ben de sizlere şöyle yemeklerimi göstereyim. Şöyle. Şurada da çorbam var. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.